Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Grand Theft Auto San Andreas modlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Böyle daha fazla mod istiyorsanız aşağıdan videomuzu beğenmeyi ve arkadaşlar kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. İstiyorsanız başlayalım arkadaşlar. Bu bugünkü modumuzda evlere girebilme modunu sizlere göstereceğim. Bunun sayesinde evlere girebileceğiz arkadaşlar. Hemen bir iki, bir iki üç tane ev bulmam lazım benim. Şu arabayı hemen alalım. Yaşına göre uygun değilsin dayı ya. Neyse, arabaya binelim. Ee, evlere gideceğiz bakalım. Los Santos'a bir iniş yapalım şöyle. Şuradan gideceğim. Aşağısı deniz herhalde. Yok, değilmiş. Dönse güzel olur. Neyse. Güzel bir iniş yaptıktan sonra kaldığımızdan devam ediyoruz. Ee, evlere bakacağız. Gelebilecek miyiz? Bunun kurulumu çok basit arkadaşlar. Aşağıda sizlere linkini vereceğim. Ee, onu indikten sonra hemen Clio dosyasını içine açacaksınız. Clio dördü, Clio üçü kurun. Evet, hemen bir iki tane ev bulalım arkadaşlar. Evet, evlerin bulunduğu yerlere geldik arkadaşlar. Arabamızdan bir inmek istiyorum. Şu evlere girebiliyor muyuz? Evet, Big Smoke'un evi falan var burada. Herhalde biz şu ilerideki evlere girebiliyorduk. Ha, şu evlere girebiliyoruz yani, değil mi? Aynen, giriliyor arkadaşlar. Belli başlı evlere girebiliyoruz. Evet, hemen girelim şöyle. İlk baştan başlayalım. Allah, bizim çeteler varmış. Yani başkanınız geldi bizim çete, ayıp yapıyorsunuz ama ha. Yani sizi kurtaracakken vurmanız çok ayıp. Ha bak, bu teslim oluyor. Ama seni de öldürmek zorundayım. Bu terbiyesiz arkadaşlarına verdiğin için. Yani aa sanki e, mutfağı bizim kalacağısındaki mutfağa benziyor aynen. Baya benziyor. Aynısı zaten herhalde. Aynen aynısı. Ee, evet böyle normal bir ev işte. Paralar falan toplayabiliyorsunuz burada. Başka evlere girelim. Orada da evin sahipleri var, uyuyorlar falan, bize saldırmaya çalışıyorlar. Hemen şu evlere de girelim. Evet, yavaş yavaş yürümek istiyorum. Katana ile Allah, ses verdik. Çok ses verdik. Evet, bir tane e, ablamız uyuyor burada. Tipe bak, mışıl mışıl uyuyor ya. <laughs> <laughs> Evet, kafası direkt patladı. Ee, herhalde bunları soyabiliyor muyduk Enter'a basıp? Aynen arkadaşlar, soyabiliyoruz. Enter'a basıp da eşyalarını, mallarını çalabiliyoruz. Aynen, orada değişik bir şey. Şöyle yere koyalım falan. Disco disco falan. Yine başka eve gitmek istiyorum. Ne oluyor burada? Bu kime sıkıyor? Evet, başka evlere girelim arkadaşlar. Şuradan ileri gidiyorum. Bu evler açık değil herhalde. Bu kapı kırılmıyor herhalde ya. Bu arabaya bir binemedik. Evet, şuradaki evlere zaten gelebiliyoruz arkadaşlar. Grove Street şeyindeki. Ba- ama bazen giremeyiz. Aynen bak, giremiyoruz şu anda. Ha, şu anda girebiliyoruz. Sadece birkaç tane evlere girebiliyoruz. Tekrar bir girelim bakalım. Yine Grove Street çetesi. Oha, çok güzel yaptık. Ve bizi bıçaklıyor. <laughs> Cidden çok komik bir şey oldu orada. Yani böyle yapmanız cidden ayıp ya. Herhalde yeşil giymiyoruz diye bize farklı zannetmiş olabilirler. O da olabilir. Evet, burası da böyle. Hemen çıkalım dışarı. Adamların evlerine batıralım. Evet, burada herhalde hmm, şey de var herhalde ya. Burası ne böyle ya? Aynen, burada yine teyzemiz uyuyor bir tane. Yine kafası patladı. <laughs> Hemen şöyle dışarı çıkalım. Yani girip girip evlere böyle kafalarını patlatabilirsiniz arkadaşlar. Fazla video uzamaması için e, çok fazla evlere girmeyeceğim. Yani bütün evlere girebiliyorsunuz yani. Tabi bazı evler hariç. Orada bir tane de şeyimiz var. Yani onun da kafası patladı. <laughs> Yani arkadaşlar modumuz bu kadar. Ee, yani mod kurulumu zaten çok kolay. İşte modun falan şeyi, her şey çok kolay. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, daha fazla böyle mod gelmesi istiyorsanız yorumlarda yazmayı unutmayın. O zaman kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki mod kurulumunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Brick.